İnsanda üremeyi sağlayan yapı ve organları 2 dakika içinde öğrenelim. Bir kere insanlar eşeyli ürer. Dolayısıyla dişi ve erkek vardır. Dişi yumurta hücresi üretir. Erkek de sperm hücresi üretir. Bunlar üreme hücreleridir ve bunlar birleşerek dişinin içerisinde döllenme gerçekleşir. Döllenmeden sonra da zigot oluşumu ve ardından canlının ilk hali, yani zigot oluşarak sonra büyüyerek canlıya evrilir diyebiliriz. Peki geldik erkek üreme yapı ve organlarına. Bir kere erkeğin yapı ve organlarına baktığımız zaman şimdi burada ilk başta dikkatimizi çeken testisler var. Testisler sağda ve solda olmak üzere iki tanedir ve spermin üretildiği yerlerdir. Yani erkek üreme hücresinin asıl oluştuğu yer testislerdir. Sonrasında dışarıya atılmak üzere sperm kanalına gönderilir. Testislerdeki üretilen spermler ve sperm kanalından salgı bezleriyle, onların salgılarıyla birleşerek penis tarafından dışarıya, vücut dışarısına atılır. İşte buradan gelen atılan spermler sonrasında dişi üreme yapı ve organlarının içerisine girer ve ardından da burada yumurtayla birleşecek şimdi. Peki bu spermler buradan giriyor. Tamam, ardından ne oluyor dişide? Dişide de sağda ve solda vücudun iç tarafında, erkeklerde vücudun dışındadır testisler ve aslında penis. Çünkü vücudun dışında sıcaklık daha az olduğu için öyle konumlanmıştır ama karnın içinde olan dişi üreme yapı ve organları kadınların en önemli yapı ve organı olarak yumurtalık ön plana çıkar. Yumurtalık yumurtanın oluştuğu yerdir. Yumurtalıklarda sağda ve solda iki tanedir. Oluştuktan sonra yumurta kanalına gönderilir ve buradan gelen spermle yumurta kanalında birleşir ve döllenme tam burada, yani yumurta kanalında sağda veya solda oluşur. Ardından döllenmiş yumurta yani zigot buradaki döl yatağına, yani rahim dediğimiz döl yatağına gelip yapışarak beslenmesini buradaki annenin bağlantısıyla tamamlar. Annenin kanını resmen alır ve onunla beslenir, büyür büyür, annenin karnı şişer. Ardından belli büyüklüğe geldikten sonra vajinadan, yani döl yolundan doğum gerçekleşir diyebiliriz. Burada zigottan bebeğe nasıl geçiyoruz? Aslında döllenmiş yumurtada zigot oluşuyor ve ardından zigot embriyoya dönüşüyor. Ardından embriyo fetüse dönüşüyor ve ardından da bebek şeklinde ortaya çıkıyor diyebiliriz. Ve hadi bakalım ödüllü sayfamızda kanalımıza abone olmayı, bu videoyu like etmeyi unutmayın.